Merhabalar arkadaşlar. Evet, hayırlı sabahlar, günaydın gönlü güzel takipçilerim. Evet, harika güzel çiçeklerimi size göstereyim. Harika güzel derken şöyle gördüğünüz gibi çok da eskisi kadar güzel balkonum yok ama olsun, onlar benim gözümde çok güzel. Evet, uzun zamandan beri balkon çiçeklerimin çekimini yapmamıştım. Şöyle dedim ki bugün de o kadar güzel ki Osmaniye'de Ramazan'ın bugün 3. günü yanılmıyorsam arkadaşlar. 3. günü, evet, yanılmıyorsam derken aklımı peynirle <laughs> ekmekle mi yedim, ne yaptım? <laughs> Evet, sabah sabah oruç oruç tabii malum diyorum böyle unutkanlıkları. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan'ın 3. günü diyelim ve harika güzel o çiçeklerimi size teker teker göstereyim dedim. Dedim ki uzun zamandan beri çiçeklerimi çekmedim. Balkonumun üzerini, çiçeklerimin üzerini kapatmıştım. Malum her yerde çok aşırı soğuk ve don olayları oldu. Dondan etkilenmesinler diye ben de ne yaptım? Üzerlerine naylon, sofra bezi ne varsa artık kapattım. Son o bir iki kaç günü sağlıklı, sıhhatli, güzel geçirelim çiçeklerimle diye. Biraz naylon altında biraz üzüldüler ama olsun. En azından don olayından kurtardık o prensesleri. Evet, dün balkonumu toparladım. O naylonları üzerinden toparladım. Güzelce yıkadım balkonumu. O malum ben çiçek ekimlerine başlamıştım. Hep toprak içinde kalmıştı. O arada hastalıklarla uğraşınca balkonumu toparlayamadım. Hemen soğuk olunca da üzerlerini kapatmıştım naylonla arkadaşlar. Dün güzelce önceki gün toparladım. Güzelce balkonumu yıkadım. Çiçeklerimi suladım. Üzerlerinde biraz kötü olan çiçekler var ama onları temizlemeye vaktim olmadı. Malum artık Ramazan'da misafirlerimiz oluyor. Onlarla misafirle yemekle derken çiçeklerin üzerinden o kötü şeyleri toparlamaya vaktim olmadı. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle videonun başında biraz konuştum, biraz çok konuştum ama bir iki şey takipçim şey yazmış. Bir tane takipçim diyeyim. Gülay Hanım çok konuşuyorsunuz. Hastasınız bu kadar konuştuğunuza rağmen. Demek ki diri olsanız, sağlıklı olsanız ne kadar konuşacaksınız. Çok sıkıldım diye mesaj atmış. Olsun, gönlü güzel arkadaşım. Onun kalbinin güzelliğine veriyorum. Desin bakalım, olsun. Biz böyle bir aile gibi gördüğüm için ben sizi bazen böyle konuşuyorum. Sohbeti, muhabbeti kendimi biraz kaptırıyorum arkadaşlar. Ama bu işler de konuşmadan olmuyor maalesef ki. Hani birçok arkadaşım Gülay Hanım sesin o kadar güzel geliyor ki. Senin konuşman bize o kadar güzel geliyor ki terapi gibi geliyor diye o güzel mesajları almak da bizim için daha güzel oluyor. Daha böyle bizleri motive ediyor. Daha güzel böyle videoları sizlere çekim yapıp böyle göndermek için bir sebep oluyor bizim için de. Evet, hemen kamerayı ben ön tarafa alayım. Bir tane frezya açmış ama o balkonu o kadar güzel koku saçmış ki arkadaşlar. O bir tane frezya yetmiş yani o kokuya. Geçen yılın frezyası. Hemen şunu da söyleyeyim. Bir arkadaşım daha çıkmış. Şey demiş, ot videosu çektim ya geçenlerde, böreklik ot toplamaya çıktım. Püsübaca diye bir ot var bizim burada, yöresel bir Dilde. Tabii başka yerlerde belki daha farklı biliyorlardır o otun ismini. Biz de püsü bacağı diyor. Hani çocuklarımız anneannelerimizin, babaannelerimizden öyle öğrendik, öyle biliyor. Vardır mutlaka bilimsel başka bir ismi de. Oraya zaten videoya etiket olaraktan yazmıştım farklı ismini. Şey demiş, yeter artık çok konuşmayın, sıkıldım. Siz birden otlara geçin demiş. Aslında çok da konuşmadıydım videonun başında ama bak bu kadar uzun konuşmadıydım. Neyse, ağzım bir açıldı bir açıldı diyelim şöyle. Biz şey yapalım. Onların güzel kalbine veriyorum ben. Hemen şu güzel çiçeklerimi görelim ben arkadaşlar. Evet, hemen videomun başında şu güzelliği göstereyim size. Soğuktan dolayı yapraklarını tamamen soğuktan dolayı etkilendi ve yapraklarını döktü arkadaşlar. Dikenlertacı böyle yapraklarını sarartıp döktüğü zaman o sizi korkutmasın. Ama çiçeğini hala böyle açmaya devam etti. Bakar mısınız? Bu da çok farklı bir güzel bir görüntü oldu bana. Şöyle. Bak yeni yeni orta kısımlarından yaprakları çıkıyor. Şöyle göstereyim. Ve buradaki kızımız da çiçeklerini bitirmişti. Tekrardan yeniledi. Alt yapraklarını bu da çok döktü. Bakın şuradaki etkilenmedi derken bu da sonradan sonraya etkilendi. Bunların üzerini de biraz kapattım ben. Çünkü bunlar da fazla aşırı don olayını, soğuğu sevmiyorlar arkadaşlar. Dikenlertacı, eforbia milliler. Yaz kış üzerinden hiç çiçek eksik etmeyen klasik tür arkadaşlar. Bakın. Gerçekten nasıl açtı, nasıl çiçeklerini bitiriyor hiç ben anlamıyorum bile. Bakın şurada bir tane açmış. Üzerinden ortasından iki tane çiçek sapı çıkartmış. Tekrar tekrar böyle açıyor. Çok güzel. Bayılıyorum ben bu güzelliklere. Evet. <clears throat> Bakın burada dikenlertacı kırmızı. Çok az bir kısa dönem geçirdi dinlenmek için ve hemen tekrardan başladı. Bakın burada da üzerine naylon kapattığım için böyle kırılmış, yazık. Hemen buradaki kızımız dinlendi, tekrardan inşallah kendine gelecek. Ve hemen şurada şunu göstereyim. Buradaki de etkilendi. Hemen havaların güzel olmasıyla hemen tekrardan yeniliyor. Bu frezyamız arkadaşlar. Bunu en son diktiğim frezyalardan. Hatta videosunu çekmiştim. Evet, şöyle gelelim. Erengüllerim. Erengüller çok kötü olmuştu arkadaşlar. Bunu sonradan diktim. Bu değil de şimdi göstereceğim size de zaten. Evet, buradaki bu misler gibi o koku da hani buradan geliyor ama frezya kokusu daha farklı. Böyle soğuktan dolayı bunun kök kısmını kapattım ama üzerini tam kapatamamıştım. Ama yine de soğuk bir şey yapmadı arkadaşlar. Osmaniye'nin soğuğuna dayanıklı bir tür. Çok güzel kokuyor.
Bu arada misler gibi kokusu var. Şebboy, mor şebboy. Allah'ım ne kadar güzelsin sen böyle ya Rabbim. Böyle tohum oluyor arkadaşlar. Bu benim 3 yıllık şebboyum. Böyle tohum oluyor. Tohum olur olmaz hemen olgunlaşır olgunlaşmaz buradan tohum yerini kesiyorum ki kök kısmını kurutmasın diye. Bakın bunlar erken açtı ya. Tabii ilkbaharda tekrardan canlanacağı için burada minik minik de tomurcuklar yapıyor geri tekrardan. Hani soğuktan dolayı tabii yaprakları etkilendi. Biraz su ihtiyacı oldu ben yokken. Afyon'daydım malum. Ben yokken bayağı bir yapraklarını dökmüştü ama bu çiçeklenmeye engel olmadı tabii. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız ya? Muhteşem. Muhteşem. Misler gibi de kokuyor. Şebboy kokusu da bir farklı güzel. Harika güzel. Evet. Burada benim begonvilim var arkadaşlar. Sarı begonvil. Tabii soğuktan dolayı yapraklarını tamamen dökmüştü, bitirmişti çiçeklerini. Şimdi gördüğünüz gibi yapraktan önce çiçeklerini çıkartıyor. Şu görüntüye bakar mısınız? Çok tatlış. Bu gider borusunu kapatsın diye ben bu güzelliği buraya aldım, diktim. Hemen yapraklarımız da çıkıyor artık. Havalar hemen güzel olur olmaz çıkmaya başladı. Evet, erengüller tamamen şıkır şıkır yaprakları kuruyan erengüllerim şu anda güzelleşiyor arkadaşlar. Bakın. Evet, tamamen kurumuştu. Şurada birkaç tanesi kendine gelmedi ama birkaç tanesi de kendine geldi. Çok şükür. Bakın sardunyalar naylonun altında, biraz sardunya soğuğa dayanıklı bir tür ama ben yine de soğuk olur, don olayı olur diye ben yine de üzerlerini kapattım. Bakın nergizlerim. Nergizlerim açtı nergizlerim. Evet. Bakın nergizlerime. Bunların üzerine kapatmadım arkadaşlar. Bunlar hiçbir şey olmadı. Bakın ballıbaba şifalı otlardan da yeri kalmıyor tabi arkadaşlar. Çayı da çok şifalı bir bitki arkadaşlar. Ballıbaba. Hemen burada da çıkmışken size göstereyim. Şifalı otlardan. Ot karışık otlarla böyle şifalı yenilen otlarla beraber ben bunu kavurmasını da yapıyorum. Ayrıca böyle çayını da yapıp içebilirsiniz. Mide rahatsızlıklarına iyi ve hatta kadın hastalıklarına da iyi diye biliniyor. Evet. Bakın. Bakın şu güzelliğe. Bakın şu güzelliğe, o harika kokusunu etrafa saçan o güzelliğe bakın. Allah'ım sen bu kadar mı güzelsin ya Rabbim.
Şöyle biraz kameramın önünü arka taraftan ışık gelince biraz sanki puslu gibi çıkıyor. İnşallah güzel çıkar. Kameramı şöyle bir daha temizleyeyim bakalım. Evet, inşallah daha güzeldir. Arkadaşlar çok güzel kokuyor. Çok güzel. Bu kokuyu sizin tatmanızı isterdim. Bu geçen yıldan kalmış böyle soğanı bir tane. Ben de toprağa şey dikmişim, bakın erengül dikmişim. Şakayık yani diğer ismiyle. Burada çıktı ve erken açtı. Kendi diktiklerim de az sonra göstereceğim. Zamanında diktiklerim de yeni tomurcuk vermeye başladılar. Evet, bunu geçen gün aldım arkadaşlar. Tabi örtünün altındaydı, kapatmıştım. Dışarıya alışsın dedim. Sera ortamından geldiği için tabi biraz daha hassas olurdu. Bakın şu güzelliği. Güzelliği şöyle çevireyim. Çok hoşuma gitti renk tonu. Daha önce aynı buna benzer yine benim vardı. Evet, çok da uygun aldım arkadaşlar. 60 TL'ye aldım. Normal şeyler 150 liraydı. 150 TL'ydi. Bunda 60 liraya veriyorlardı. Çok hoşuma gitti. Hatta onun yanında farklı renklerden de alayım istedim ama en güzeli buydu. Çok açık toz sarı ve çok açık böyle kirli beyaz gibi bir renkler vardı. Onları almadım. Evet, şu güzelliğe bakın ya. Allah'ım ya Rabbim. Sen çok mu tatlısın? Sen çok mu şekersin böyle? Bakın. Oy oy oy. Duruşu bile, asaleti bile bir farklı güzel arkadaşlar. Bakın. Frezya. Biz burada arpa çiçeği diyorduk. Eskiden o kadar çok vardı ki Osmaniye'de benim gençlik yıllarımda diyeyim. Tabii çok da yaşlı değilim ama gencim daha hala. Eskiden diyeyim. Çocuklarım küçükken duvarların üzeri, balkonların üzeri rengarenk, çeşit çeşit o misler gibi o kokusuyla ilkbaharı süsleyen, rengarenk süsleyen şakayıklar, erengüller ve frezyalar olurdu arkadaşlar. Balkonlarda, duvarların üstünde herkesin vardı. Yani böyle bir renk varsa bütün renklerden olsun diye herkes birbirinden soğanlarını alışveriş yaparlar birbirlerinden. Tüm soğan tüm renklerden olsun isterlerdi. Ben de aldım arkadaşlar. Hatice Dağ arkadaşımdan, canım benim takipçimden tanıştık. Onda da farklı rengi varmış. Şöyle fuşya rengi varmış. Aldım birbirimize. Ben de bundan ona verdim. Evet. Bu eski tür arkadaşlar. Şu yeni marketlerde satılanlar koku vermiyor. Kokmuyor maalesef ki. Bunlar kokuyor. Çok güzel.
Oh, mis gibi. Bir tanesinin bu kokusu balkona yetiyor. Bir de şebboy kokusu olunca muhteşem olmuş. Evet, şuradaki sardunyamız da yeni çiçeklerini gösteriyor. Şöyle bazen şey yapıyorum arkadaşlar. Az önce attığım şeyler buraya tutulmuş. Evet, bunlar birkaç frezyası var diktim. Burada da şey varmış, dereotu çıktı. Dereotu tohumu da saçmışım. Evet, benim o eski balkonumu, kalanşo balkonumu bilen vardır. Sadece bu kaldı arkadaşlar. O eski bir balkon dolusu. Bu balkon tamamen doluydu böyle. Kalanşoyla. Sadece bu kaldı. Bu da gider borusunu, az önce gösterdiğim o gider borusunun arkasında kalmış. Bir şey olmadı buna. Yani ekrana gözükmüyordu bu. O ekrana gözüken o tüm o kalanşolarım, tam 6 yıllık kalanşolarım 3 günde kayboldu. Hiçbir hastalık, hiçbir sorun yoktu derken şuradaki dayımın kızı verdi sağ olsun ama bakın ilaç istiyor. Yaprak biti olmuş. İyi ki de gördüm bak video anında. Çünkü naylon altındaydı bunlar arkadaşlar. Bakın yaprak biti olmuş. İlaç istiyor. Hemen ilaçlamam gerekiyor. Bakın orta kısımdaki yapraklar düşmüş. Tabi naylon altında hava almadığı için olabiliyor. Evet, burada naylon açılmıştı. Gördüğünüz gibi hemen etkilenmiş o begonyanın yaprakları ama tamir edilir çok şükür. Çok az. O kadarcık olacak zarar ziyan. Evet, bakın benim diktiğim frezyalarım. Zamanında diktiğimiz frezyalar bunlar. Tomurcukla da açacak. Şurada palyaço çiçeğim var. Bu palyaço çiçeğimiz. Şurada hemen dibinde de yine şey çıkmış. Şifalı otlardan. Onu çekmem lazım. Evet. Böreği çok güzel olur. Bakın boncuk otu. Kuşotu diye de geçiyor. Boncuk otu derik biz. Beyaz beyaz minik minik çiçekleri olur. Böreği çok lezzetli olur arkadaşlar. Bitki çayında da kullanabilirsiniz. Evet. Şöyle bakın naylon altında sardunyalar nasıl olmuş. Böyle bunlar bir bir ayıklanacak arkadaşlar. Bunlar bir bir böyle ayıklanacak, temizlenecek. Bakın. Burada kırmızı çok güzel açmıştı. Hemen yanında pembesi var. Bunların da böyle bu o kadar güzel açmış ki de ki dolu dolu yaprakları gözükmüyordu arkadaşlar. Bunlar da temizlenecek. Bunları temizlememiz hemen temizlersek bunları boşu boşuna şu sapları besleyeceğim diye enerji harcamaz. Ben videodan sonra artık şöyle ayıklayacağım biraz. Ama görmüşken de şöyle içim kanaat etmedi. Aldım şunları.
Evet. Evet, az önce söylediğim Hatice Hanım'dan aldığım fuşya olan renklerde. Bunları da aldım. İnşallah üreteceğim. Bakın bir şifalı ot daha. Hemen şöyle göstereyim size. Bakın. Sirken ot arkadaşlar. Yağlı sirken diye de geçiyor. Ispanak lezzetinde. Tabii burada küçük ama koca koca oluyor tabii dışarıda bahçelerde. Şöyle göstereyim.
Bak anne, araba çarpmıyor. Ben zaten sağıma soluma bakıyorum.
Ne yapıyorsunuz canım?
Gelmiyor, sonra gidiyor.
Ne yapıyorsunuz? Gezintiye mi çıktınız bebekle?
Ha? Yok kız.
Bebekle. Yasin'e mi gidiyorsun mukabeleye?
Mukabele var ya.
Ha, ben de sabah namazdan sonra yapıyorum ya.
Ha, iyi, ne güzel.
He.
İyi yaptın.
Allah kabul etsin canım.
Amin canım, seninkini de inşallah. Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ ol canım benim. Evet. Rabbim inşallah Ramazan ayında ibadetlerimizi kabul etsin. Evet. Evet, buradaki güzelliklere gelelim. Bakın bir şifalı ot daha. Bak buraya koydum şunu. Şu otu şöyle göstereyim. Ha, burada daha net gözüküyor. Şöyle göstereyim. Isırganla, bu börek şifalı otlarla börek yapmak, çay yapmak bence mükemmel oluyor. Hele kavurması. Bazen böyle ısırganları ellemiyorum ama geçen bir takipçi yazmış. Ay ısırganlar çiçeklerin dibinde çok kötü görüntü olmuş diye. Ama ne yapayım arkadaşlar? Böyle birkaç tane yani bırakıyorum ben de. Bunlar palyaço çiçeğinin tohumları. Tabi ısırganı buradan almam gerekiyor. Bunların köklerini etkilemesin diye. Evet, tohumlarını olacak mı diye bu Fatma Hanım'dan, Fatma ablamdan aldım. Şakayık Kraliçesi. Atacaktı çöpe. Dedim ki ben bunları alayım, tohumlarını ekeyim. Belki çıkar dedim. Gerçekten de çıkıyor. Bunları görünce de kendisi de çok hayretler içinde kaldı. Ay dedi, bundan sonra atmayayım, ben hep çöpe atıyordum dedi. Bundan sonra ben de ekeceğim dedi. Heves etti. Evet Fatma ablacığım, senin sayende öğrenmiş oldum dedi. Evet, balkonumuzdan böyle görüntüler böyle arkadaşlar. Çok güzel. Şunlara geleyim geri tekrar.
Evet. Bu yıl sarı nergizler annemin bahçesinden getirdim. Bol bol da bu sene çiçeklerini açtı. Birkaç tane böyle bıraktım kendime. Ve bazı arkadaşlarımızı da gönderdik. Bazılarına tomurcuklu gitti. Tabii bazı nergizler tomurcukluydu. Bazıları tomurcuksuzdu. Onlara da şey yaptık. Hani bazılarını tomurcuklu, bazılarını tomurcuksuz maalesef ki öyle gönderdim. Çünkü bende de öyleydi zaten. Artık bu sene açmazsa seneye açar nasip olursa. Bebek soğanlar da daha öbür seneye açar. Hiç belli olmaz. Yerini severse, güzel bakım olursa bence güzel güzel açar. Ay arkadaşlar bayağı bir uzaklığı, yarım metre uzaklıktayım ben çiçekten ama kokusu böyle rüzgarla burnuma geliyor. Çok güzel ya. Maşallah, maşallah, maşallah diyelim. Evet, sarı süs yoncası. Ben bir takipçim istemişti, göndermiştim arkadaşlar. Burada da böyle çiçeğini de açtı. Şöyle göstereyim. Ben birkaç tanesini böyle saksıya dikmişim. Ben onu unuttum. Sonra çıktı. Dedim acaba sarı yonca mı dedim. Baktım gerçekten de sarı yoncaymış. Bu arada biz böyle yapraklarını yerdik arkadaşlar. Ekşi olur. Ekşi olur, yenilir bir tür. Evet. Gelelim şuradaki güzelliklere geri tekrar. Videomu burada sonlandırayım ben. Evet arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Allah'ım şu görüntüye bakar mısınız? Allah'ım ne kadar güzel ya Rabbim. Çok tatlış. Rabbim ne güzellikler yaratıyor. Bize tevekkül etmemiz için o kadar güzel sebepler var ki bakar mısınız? Evet arkadaşlar, <clears throat> dediğim gibi hemen bir not alayım size. Eğer şebboyunuz varsa, şebboy çiçekleriniz varsa tohum olduktan hemen sonra kesin ki kök kısmı tekrar gelecek yıla kalsın. Tohum olsun diye üzerinde bekletir bekletir bekletirseniz çiçeğiniz kurur arkadaşlar. Çok yıllık olmaz. Böyle bu tür olursa yani tohum hemen olgunlaşır olur ya da hiç tohum yaptırmazsanız daha uzun ömürlü olur. Böyle çok yıllık bir bitki olaraktan olur size. Normalde şebboylar tohum olduktan sonra kurur, tek yıllık olur ama siz üzerinden hemen tohumunu almak istiyorsanız hemen olur olmaz kesin ya da tohum hiç yaptırmayın. Sizin çiçeğiniz de böyle çok yıllık olur. Evet, hoşça kalın. Like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Biz çiçek, böcek, emoji olursa eklerseniz çok sevinirim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir başka videomda tekrardan görüşelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.